Herkese merhaba. Eğer kalbiniz dile gelmiş olsaydı size ne söylerdi? Ben dakikada yetmiş seksen kez atıyorum. Yani, e, günde yüz bin kez kasılma gösteriyorum. Dolayısıyla vücudunun her hücresine ben oksijeni kan yoluyla pompalıyorum. E, benim ritmimle oynama ve bana ayak uydur derdi. Senin yediklerin benim, e, kaderimi belirliyor. Eğer yağlı hayvansal yağlar, trans yağlar, yine rafine gıdalar, kızartılmış patates cipsleri yersen eğer bendeki L D L, ya kandaki L D L yükselir, damarlar tıkanır ve ben sorun yaşarım damar sertliği nedeniyle, kalp, e, kaslarının kalınlaşması nedeniyle. Dengeli beslen, omega üç kullan, yani zeytinyağları kullan, balık yağları kullan. Tansiyonunu düzenli tutmaya çalış, yoksa aterosklerozis olursun. Lifli gıdalar yer ve böylece, e, bu lifli gıdalar beslenme dengesini tutarak yağlanmamı ve aynı zamanda kalınlaşmamı ve aterosklerozis olmanı engeller. E, düzenli olarak mutlaka yüzme gibi, egzersiz gibi, e, bazı, e, vücut çalışmaları yap ki o yüz bin defa kasılmama yardımcı ol. Ve böylece hem, e, zararlı olan bazı bileşenleri enerjiye dönüştürmek suretiyle kal-, kullanmış olursun ve böylece beni korumuş olursun. Yine stres yönetimini kontrol etmeye çalış. Yani stresin çünkü benim ritmimi bozuyor. Şu ya panik ataklarınız ya da hızlı şekilde nefes alışverişleriniz, e, spor yapmadan sürekli stabil durmanız ya da sürekli uzun süreli uyku haliniz beni bozar. Bu nedenden dolayı tansiyonum ve kalp sp-, spazmı şeklinde, e, ilk ön ataklar meydana gelir. Daha sonra da kalp krizi ya da bypass gibi durumlarla karşına çıkabilirim. Mutlaka aile geçmişini kontrol et. Sadece besinlerle bunlar başına gelmeyebilir. Bu nedenden dolayı eğer böyle bir aile öykün varsa bu söylediklerimin hepsinden uzak dur ve mutlaka öncelikle doktoruna başvurup kontrol altında ol ki birlikte sağlıklı olalım. Çünkü kalbin bir dili de aşık olmak, tutku, sevgi.